Nankörsün.
Ne?
Nankörsün.
Ben mi nankörüm?
Sen. Sen. Ben seni yalandan mı iyi ettim ya? Bildiklerimi yalandan mı öğrettim sana? Ha? Yalandan mı kurtardım seni çakalların elinden? Yalandan mı koşturdum peşinden senin? Yalandan mı kaldım olduğum yerde? Hepsi yalan ha? Hepsi yalan. Aynada bir bak kendine bakalım. Ezel, ben seni yoktan var ettim. Bak aynada kendine. Yoksa sen de mi yalansın ha?